Perde yapıyorum diye ceza yazıyorlar. Perde yapıyorum diye ceza yazıyorlar. Kolunu bir metre göstermiş belediye. Ben bir buçuk metrelik perde yapıyorum. Adam geliyor diyor ki sen bir buçuk yapmışsın. Ya yıkacaksın diyor ya da ruhsatlı yerin hepsine ceza yazıyor. Yani bizim e, burada işi yapmamız, e, sağlam yapmamız mı önemli? Depreme dayanıklı veyahut da çürük yapmamız mı önemli? Ben inşaatlarımı yaparken neye bakar yaparım? Deprem anında inşaatın ana taşıyıcısı perde duvarla çıkarım elimden geldiği kadar. Asansörü perde yaparım. Merdiven çıkışlarını perde yaparım. Mer- yangın merdiveni varsa orayı perde yaparım. Projede olmadı. Ben yani çünkü ben benim de çoluğum var, çocuğum var. Daire alırken huzurlu ve sağlıklı bir yerde oturmasını çok istiyorum. Ama affedersin bizim belediye başkanları inşaat yaptın mı, hafif bir büyüdün mü habire bağış istiyorlar. Mesela nasıl bağış istiyor? Adam diyor ki işte sen inşaatta diyor ufak bir büyütme yapmışsın, oturum vermiyor. Büyükşehir Belediyesi'nde diyor bütün paralar diyor. Sen diyor bize bağış yapacaksın diyor. Adam ruhsat verirken zorluk çıkar diyor. Beni diksindirdiler. Ben on blok yaptım. on blokta ben deprem oldu olalı herkes beni arıyor. Çok teşekkür ediyor. Nurettin Bey diyor senin yaptığın inşaatlarda diyor hiçbir zayiat vermedik diyor. İnşaatlarımız sallandı ama diyor sağımız solumuz yıkıldı. Ama biz diyor hiçbir zayiat görmedik diyor. Yani herkes arıyor hiç perdelerinde mesela ben kazardım. Yerin altını inerdim komple perde yapardım inşaatı. Bağış yapmazsan iş yapmıyor. Yok efendim işte bağış büyük şehir olmuş da burada belediyede para yokmuş da. Yani belediye ya bağış yapmazsan işi yokuşa sokuyor. Benden son kızdım. Gittim hatta iki bin on sekizde iki bin on dokuzda dilekçe verdim. Ben dedim yarım inşaatımı dedim. Mühürlüyorum kardeşim ben kendim dedim inşaatımı durdurdum yapmayacağım. Ondan sonra biz proje iki bin e, Seyfi, tabii Seyfi Bey zamanında biz o projeyi yaptık. iki bin on yedi iki bin on sekiz. Sonra Tosyalı geldi. Arkamdan bir baktım iki bin yirmi ikide üç trilyon lira ceza yazmışlar. Benim kendimin mühürlettiği inşaata sen ne hakla ceza yazıyorsun ki? Ben kendim mühürletmişim.